Selam arkadaşlar, ben Aras. YouTube'da daha çok karışık oyunlar çekeceğim. Yani sadece bir oyun üzerine ilerlemeyeceğim. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Ve videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar, bugün Five Nights at Freddy'nin ilk bölümünü oynayacağız. Five Nights at Freddy 1. Ve kendi YouTube videolarımın da ilk videomu oynayacağız. Kendi YouTube videolarımın ilk videomu oynayacağız. Evet, çok mantıklı bir kelime oldu. Kelime oldu. Cümle olmadı. Şimdi arkadaşlar ben dördüncü gecede kalmıştım ama en birinci geceden başlamak için new game diyeceğim. Yes diyeyim. Yeah. Evet. Evet. Neymiş? Yardım arıyormuş. Şey aranıyormuş işte. Çalışan. O çalışan da biziz. Ya neden burada çalışırsın ki? Adamda da akıl yok. Cidden burada çalışıyor. Şimdi bir arkadaşlar biz Foxy'ye bakalım. Full Foxy'deyiz. Biri çıkmış mı? Biri çıkmış mı göremedim. Çıkmamışlar. Freddy orada bekliyor arkadaşlar.
Hello? Hello, hello? I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Ne anlatıyor ya?
I actually worked in that office before you. I'm finishing up my last week now, as a matter of fact, so I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about.
Umarım arkadaşlar birinci geceden Foxy gelmiyordur.
You'll do fine. So let's just focus on the main
Hatırlamıyorum hiç. Ya Foxy geliyor ya. Perdesi açılıp kapanıyor.
okay?
Evet.
Let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read. It's kind of a legal thing, you know. Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life.
<sighs> Evet arkadaşlar şu an şu ışıkları boşuna yakmayalım bence. Sadece kameraya bakalım şu an.
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person.
Kameralarda bir şey yok herhalde.
Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within 90 days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpet's been replaced.
O neydi? Aa, bir an adam diye korktum. Aa, bu var. Foxy var.
Blah, blah, blah.
Okey ya.
Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about.
Bu ne telefonla boş boş konuşuyor? Bir saniye bir dinleyeyim.
The animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them? No. If I were forced to sing those same stupid songs for 20 years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too.
Çok tuhaf şeyler söylüyor ya. Hiçbir şey anlaşılmıyor. Seslendirmesi çok kötü.
So remember, these characters hold a special place in the hearts of children.
Ya yani ses oldu bile belli değil. Camı silerken çıkan ses var ya.
Show them a little respect, right?
<laughs>
Okay.
So just be aware, the characters do tend to wander a bit.
Bize anladın mı falan diyor. Acaba ne anlattı bir saattir?
They're left in some kind of free roaming mode.
Aa, aramayı artık kapatamıyorum, kahretsin.
They got their servos locking up if they get turned off for too long. They used to be allowed to walk around during the day, too.
Şimdi bir saat bunu dinlemek zorunda kalacağız.
But then there was the Biden in 87.
Freddy gitmiş mi?
Yeah.
Freddy gitti diye korktum ya.
It's amazing that the human body can live without the frontal lobe.
Gitmemiş. Evet arkadaşlar, bu gece herhalde çok basit bir şekilde bitireceğiz.
So considering your safety, the only real risk to you are the night watchman here, if any.
Umarım. Bunlar buradan çıkmazsa her şey okey.
Now, the characters, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person.
Durmadan kameraya bakmalıyız arkadaşlar Foxy için.
They'll most likely see you as a metal endoskeletronic device, especially around the facial area.
Foxy yerinden çıkacak, koşacak diye çok korkuyorum ya.
So you can imagine how having your head forcefully pressed inside might cause a bit of discomfort and death.
Ya ilk geceden neden Foxy olur anlamıyorum.
Yeah, they don't tell you these things when you sign up.
Evet arkadaşlar.
But hey, first day should be a breeze. I'll chat with you tomorrow.
Bir şey gelirse kapıyı kapatın falan diyor.
Good night.
Tam olarak öyle yapacağım zaten. Ne yapalım? Aramayı kapattı. Ya biri konuşunca güzel oluyordu ya. Şimdi böyle yalnız kalınca. Tekrar dinleyemiyor muyuz? Tüm işi biz yapacağız. Freddy'ler burada. Freddy. Şu sarının adını unuttum. Bu da Bonnie miydi? Öyle bir şeydi işte. Aa. Aa, kim yürüyor? Bir şey geliyor. Güzel. Şimdi kameralar bozulacak. Bakın şimdi kameralar bozulacak. Gelecek. Bozulmadı. Bozulmaması daha kötü. Bozulmaması hem de inanılmaz kötü. Şimdi başka bir şey gelecek. Ya bu gece de başka bir şey var mı da hatırlamıyorum. Şöyle kameraya bir tekrar bakayım. Foxy yerinden çıkmadığı sürece her şey okey. Foxy çıktığı an arkadaşlar müzik kutusu çalıyor. Ya gece neden müzik çalıyorlar anlamıyorum ya. Gereksiz yere müzik çalmayın çalmayın, size yazık. Biraz kollarınız dinlensin. <clears throat> Arkadaşlar tek seferden bu ilk geceyi atlatabilirsek inanılmaz iyi olacak. Biri çıkmasın bana yeter. Evet arkadaşlar, Freddy'ye bakmaya devam edelim.
Hayır. <gasps> Foxy. <gasps> Allah belasını versin. Allah belasını versin. Hayır, Foxy de çıktı. Allah, hayır ya. Hayır ya. Foxy'ye baktım ama ben. Ay, jumpscare yiyeceğiz. Foxy gelirse jumpscare yiyeceğiz. Foxy gelmesin. Arkadaşlar. Hangi şeytan geliyor? <gasps> Biri burada. Diğeri burada değil. Diğeri burada değil. Diğer burada değil. La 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 la. Bu gece çok zor olacak arkadaşlar. Burada yok. Nerede? Ya şimdi evde çığlık atacağım. İstemiyorum. Kamera 1B. Ya bir şeyler geliyor. Of, hayır ya. Pilimiz 28. Oha! Oha! O neydi? O an Freddy gelmiyordur. <gasps> Elektriği çok kötü kullanıyorum. Kameraya bakmamak en mantıklısı arkadaşlar. Ben tek tarafa odaklanacağım. Arkadaşlar çok kötü harcıyorum. <gasps> Kapıyı açamam. Elektrik gitti yani arkadaşlar. Arkadaşlar hadi dayanırız, hadi gece 3 olsun Allah'ım. Hadi lütfen. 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 Gece 3 olsun diyorum. Benim de aklım gitti. Hayır ya. 4. 3. Hadi. Lütfen. Koltuktan kalktım. Bakmayacağım. Bakmayacağım. Şu an bakmıyorum. Hala bakmıyorum. Hadi geçelim.
Haydi be. Lütfen. Ne oldu? Jumpscare mi yiyoruz? Olsun. Çok kötü jump yedik ya. Of, hayır ya. Ya bir dakika dayanacaktık ya. Ah. Game tabii over. Ne bekliyorsun? Uf. Ya bu ne ya? Birinci geceye geçemiyoruz, çıldıracağım. Kalbim yerinden çıktı. Oh. Bu ne ya? Oh. Oh. Bu ne? Freddy Peluche. Ne işe yarıyor bu? Bir işe yaramıyor. Ne? Of. Ellerim kollarım titriyor ya. İlk gece nasıl kaybederiz arkadaşlar. Ben diğer geceye başlıyorum. Neden başladım? Elektriğimi inanılmaz az kullanacağım. Ve tek bakacağım yer Foxy. <clears throat> Az önce biz Freddy'den yedik değil mi jumpscare'ı? Ya ben arkam dönük olduğu için sadece sesini duyabildim. Bir de gözünü gördüm. Başka bir şey görmedim. Ben paranormal bir ses gelene kadar burada bekleyeceğim. Yani hiçbir şey yapmadan. Fotoğrafları inceleyeyim. My bilmem ne günü. Benim bilmem ne günüm diyor. Şuradaki fotoğrafta. Şeyin içinden, present'ın, hediyenin içinden şey çıkıyor. Bonnie. O sırada ben diyor. Ya bu nasıl bir Freddy? Bakın şurada görüyorsunuz. Ay, Foxy'ye bakmayı unutuyorum. Durmadan bakmalıyım arkadaşlar Foxy'ye. Oh. Şu an arkadaşlar kalbim yani hayatımda hiç bu kadar atmamış. Ya o kadar da abartmayayım da. 4 gece geçmişim.
Oh. Şu Foxy'ye bakmayı unutuyorum ben de. O gece 1'e ulaştık. 88. Neden telefon tekrar çalmadı ya? Çok sessiz. <clears throat> Tamam. Kutlama diye yazmışlar panoya. Chica var. Fred var. Bonnie var. Arkada da ne oluyor? Arkadaşlar ben böyle bu kameralar bozulduğunda tüm kapıları hemen kapatacağım. Benim taktik bu. Kapıları kapatıyorum, eğer bir şey yoksa kameralarda geri açıyorum. Ama zaten kameralar bozulduğu an kapıyı hiçbir zaman açmıyorum. <laughs> Ya ben az önce yapabilirdim. Cidden diyorum, yapabilirdim. Çok yanlış yaptım. Ya bizim neden elektrik sorunumuz var? Koca şirketsin. Kaç tane müşterin var? Bir elektrik sorunun mu oluyor? 6 saat dayanamıyor musun? Aa. Kim geliyor? Kamera kaydı bozuluyor arkadaşlar yavaş yavaş. Arkadaşlar şu an şarjı şimdi yine çok fazla kullanmaya başladık ya. Yani tuhaf tuhaf sesler gelmeye başlayınca. Oh, çok kötü kullanıyorum şarjı. <clears throat> Arkadaşlar. Oh. Kameraya bakmıyorum. Unuttum. Bonnie geliyor. Bonnie oğlu Bonnie. Ama uzaklaşmıyor. Orada mısın hala? Evet. Başka biri daha ayrılmazsa çok iyi olacak. Evet arkadaşlar, benim yapabileceğim en mantıklı şey şu an ilk önce Foxy'yi, ardından buraya, ardından buraya, ardından buraya, ardından tekrar buraya. Evet, full oyundaki taktiğim bu ilk gece için. Siz de bu taktiği uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi biri, bakın Bonnie ilk olarak buraya gelirse durmadan ilk önce Foxy, ardından bura, ardından bura, ardından bura, ardından, yok tam tersi. Bura, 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 bura.
Ve %62 yerinde şarjımız. Evet, rastgele yapmaya başladım, hiç bekleyemem. Bu Foxy'yi durmadan izlemek lazım adam. Korkuyor izlemekten. <gasps> Geliyor. <gasps> Çok yaklaşmış. Bir sonraki arkadaşlar kapanmada hemen şey yapacağım. Kamera bozulmasında hemen tüm kapıları kapatacağım. Of. Şeyden jumpscare yememeye çok dikkat etmeliyim. Ben hemen şunu ışık yapıp kapatsam korkmaz mı bu? O adam ışığa yaklaşıyor. Tamam. O cidden Bonnie mi? Evet, Bonnie. Çünkü başka biri kalmamış burada. Arkadaşlar gece 3'teyiz. %50 şarjımız var. Şu an tüm kapıları kapatsam, kameraya hiç bakmasam. It is me. Bonnie yok. Bonnie yok. Bonnie gitmiş. Bonnie gitmiş mi? Bonnie gitmiş. Yok, gitmemiş. Ya bir anda çok gerildim. Oh my god. Arkadaşlar. <laughs> Aa, ne komik ya. Ne komik değil mi? <gasps> Ah, bu ne? Bu kim? Bonnie geri mi gitmiş? Bonnie gitti mi? Oh arkadaşlar. Sen oradasın. Bonnie sen neredesin? Bonnie burada. Bir saniye arkadaşlar. Anlayamadım. Bu Bonnie kulakları var. He, bu sağdan geliyor. Diğeri de soldan. İki taraflı olduk. Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir taktiğim var. Sadece sol tarafa odaklanayım. Ama Bonnie nerede? Bonnie yok.
Arkadaşlar Bonnie yok. Bonnie nerede? Hadi ya. Yandım. Bonnie sen nereye geliyorsun oğlum? Arkadaşlar. Haydi. Gece 6'yı bulalım. Tek isteğim bu. Haydi be. Video uzadı artık. Hadi şu gece 6'ya ulaşma sesini bir duyayım. Bir duyayım. Bir duyayım. Elektrik gitti yani arkadaşlar. Koşacağım yani. Yandı, bitti. Şu an arkadaşlar ekrana bakmıyorum. Uzakta olduğum için sesim biraz dandik gelebilir. Tek gereken saatin 6 olması hadi. Ses gitti. Jumpscare geliyor. Bakmıyorum. Foxy'den mi yiyeceğiz? Hayır. Evet. Evet. E şimdi gece 6 oldu. Koşan Foxy yok mu oldu? Ne oldu? Evet. İkinci geceyi neden geçiyorsun? Ben bu kadar hızlı geçmeyecektim. Oh, hani telefon var. Şimdi bu burada. Bu burada. Kitchen'ı zaten göremiyoruz. Başka biri de gelmiyor herhalde.
Hello? Hello? Well, if you're hearing this and you made it to day two, congrats. I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses.
Arkadaşlar bu video herhalde bir saat olacak.
Cameras while I
Ben editlerle, şeylerle birlikte bu videoyu size 40 dakika olarak izletirim.
Interestingly enough,
Muhtemelen. Aa, bu kadar baştan olmaz ki bunlar ama.
Freddy becomes a lot more
Ama bunlar bu kadar baştan başlamaz.
hey,
Ama yuh ya.
not to run out of power, right?
Ben sadece sana mı bakacağım Foxy?
Emphasize the importance of door lights.
İşimiz gücümüz yok, Foxy'yi izleyelim.
There are blind spots in your camera view, and those blind spots happen to be right outside your door.
İşimiz gücümüz yok işte. Tek sıkıntı. İşimiz gücümüz yok.
So if you find something or someone on your camera, be sure to check the door light.
Çalıştığımız yere bak. Bir insan olarak neden burada çalışırım? Foxy'den jumpscare yemek istemiyorum arkadaşlar.
To react. Not that you would be in any danger, of course. I'm not implying that. Also, check on the curtain in Pirate Cove from time to time. The character in there seems unique in that he becomes Active if the cameras remain off for long periods of time. I guess
Gece bir oldu arkadaşlar.
I don't know. Anyway,
Şimdi tek işimiz, gücümüz. O kadar işsiz bir adamız ki oyunda. Bu lanetli bir Freddy Fazbear şirketinde böyle bir kapıları şey yapan bir çalışan olarak güzelce çalışıyoruz. My God, oh my God, oh my God. Tek işimiz ışığı açıp sağa sola bakmak. Engelli gibi. Şimdi buradan Bonnie gelecek arkadaşlar. Ben herhalde kalp krizine gireceğim. Aslında böyle böyle sağ sol yaparak dayanabiliriz bir ihtimal. Sağ sol, sağ sol. Aha. Oh, oh, oh! <laughs> Çok komik. Kalbim çıkacaktı. Huu. Nasıl o kadar hızlı gittin geri? Arkadaşlar ben bazı sahnelerde konuşamayacağım çok belli. Konuşamıyorsun, kötü oynuyorsun falan demeyin. Çünkü bu Foxy perdesinden çıkmış halde gören biri sizce konuşabilir mi? Hangi taraftan da geleceğini bilmiyorsun Foxy'nin. Olabilir. Yani bir kere sağdan falan gelebiliyor yani. Sağdan gelmesi inanılmaz düşük ihtimal zaten. Şu ana kadar hayatımda hiç sağdan gelen Foxy görmedim. Full solu kapatıyorum Foxy gelince de bir sefer sağdan gelirse diye. O yüzden iki kapıyı da kapatmak zorunda kalıyorum. Çok kötü harcıyoruz. Bunu bilgisayardan oynayanlar nasıl oynuyor? <laughs> Çok zor bir şey yani. Şu yönlendirme bile.
Bu Bonnie neden bizim... Bu Bonnie en dert kişi arkadaşlar. Her şekilde ilk Bonnie geliyor sağdan. Ardından sağdan yok soldan Bonnie geliyor. Sağdan Freddy. Soldan Foxy. Chica'nın nereden geldiğini unuttum. Chica'nın cupcake'i neden bizde anlamıyorum. Arkadaşlar öyle mi okunuyor? Chicha. Chicha. Sen Korece konuşuyormuş gibi oldum ya. Yani öyle okunuyor. Doğru okunuşunu lütfen yorumlarda söyleyin. Çünkü bence bu Chicha, Chica, Chifa, Chipa'yı, Chicha'yı yanlış okuyorum herhalde. Hangisi adı? Ya Chica ya Chicha. Arkadaşlar şu an gece 3'teyim. Şarjım 43. Foxy'ye bakmayı unutuyorum. Wow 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 wow. Geliyorlar geliyorlar geliyorlar. Gelme ama. Arkadaşlar tekrar Freddy Freddy görürsem, ay Freddy diyorum ya. Bonnie Bonnie görürsem hemen kapıları kapatacağım. Sen Freddy görürsem artık <laughs> elektriği saatte 50 kilometre, elektriği saatte 50 kilometre nasıl kullanacağımı da bilmiyorum. Yani elektriği saate 50 kilometre bir şekilde elektriği saatte 50 kilometre olarak kullanmak biraz zorlardı. Yani öyle bir şey yapamayacağım için. Tam zamanında kapattım. Tam zamanında kapattım arkadaşlar. Artık herhalde gelmeyecek Foxy. Adamın bence mesaisi bitti. Ay az kalsın kapatmayı unutuyordum. Gitmiş. Arkadaşlar belki diyorum kazanabiliriz. Bir ihtimal var. O da Foxy'nin gelmemesi. Foxy tekrar gelmezse kazanma ihtimalimiz çok yüksek. Ama o da tam şarjım 3'ken falan canavar gelecek. Şarjım 1'ken gidecek. O sayede muhtemelen yapabiliriz. Arkadaşlar bence Foxy bitti. Yani artık Foxy bence bir yerini kırdı koşarken. Artık gelmiyor.
Ne sağdan hiç kimse gelmiyor? Çok tuhaf. Ya ben arkadaşlar Foxy gözetlenmekten korkuyor bence. Çünkü arkadaşlar mesela Five Nights at Freddy 2'de Foxy'ye lamba tuttuğunuzda, ışık tuttuğunuzda kaçıyor. Acaba bunun amacı ne? Bla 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 yapıyor biri. Geliyorlar. Geliyorlar. Ya umarım ekran başındayken jumpscare yemem. Çünkü ben arkadaşlar ekrana bakmadığım için. <laughs> Ya ben şimdi biri gelince jumpscare yiyecekmişim gibi hissediyorum. Ya bir şey geliyor ya. Ama düzgün konuş. Diyor. Evet! Evet! Yay! Beklemiyordum. Çok iyi bir şekilde kazandık arkadaşlar. Oh. Arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Bu videomuz bu kadardı. Sonraki kalan 3, 4 ve 5 geceyi sonraki videoda anlatırım. Yani oynarım, izlerim, izletirim. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Videomuz 3, 2, 1 bitti.